Sizleri çok sevdiği için, ülkesini çok sevdiği için, Kuvayi Milliye ruhundan geldiği için, yedi düvele diz çöktürdüğü için, bugün de varlığıyla bu ülkenin bağımsızlığını koruduğu için siz bu haberlere muhatapsınız. Onun için sizden rica ediyorum, ne olur özellikle bu basın kanallarından çıkan haberlerde bizim ne zor bir mücadele içerisinde olduğumuzu anlayınız. Ben tabii bu beni son haftalarda çok etkilediği için Deniz Feneri'nden biraz dışarı çıkmış olduk ama Deniz Feneri de bu sistematiğin içerisinde bir puzzle parçası.
Evet.
Aslında üst üste koyduğunuzda resim ortaya çıkıyor. Hem uluslararası boyutuyla ortaya çıkıyor, hem yerli boyutuyla ortaya çıkıyor. Ve bizim aslında bu bizim mücadelemizin resmi. 18 tane kahraman Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili gidip Kayseri'de suç duyurusuna bulunmasa o tüyü bitmemiş yetimin hakkı yok olup gidecek. Ey savcılar! Sizde hiç mi vicdan yok? Bu bizim görevimiz mi? Bizim görevimiz yasama. Biz bunun sadece hesabını takip etmekle zorundayız. O Türk milleti adına yazıyorsunuz oraya. AKP adına yazmıyorsunuz. Hiç mi yürek yok sizde? Yazık günah değil mi? Siz hesabını sormazsanız kim soracak? Ama şunu unutmayın. Toplumun birlikleri işte bizlere emanet, sizlere emanet. Siz hesap sormazsanız, adalet sadece zayıftan yana çalışırsa, adalet sadece fakire şahinleşirse, onu ezerse bir gün insanlar sokağa çıkarlar. Biz bu insanları birlikte tutabilmek için 80 yıldır canımızı dişimize takmışız. Sizin böyle bir şey yapmaya hakkınız yok. Bu maaşları, o makamla koltuklarını, o lüks arabaları, o makam araçlarını halkın hesabını sormak üzere size teslim ettiler. Ben bu arada tabii Deniz Feneri'ne geri döneyim çünkü konunun dışına çıkmayalım. Bu arada Abdurrahim Vural diye bir beyefendi, bu Berlin İslam Cemaati Başkanıymış. Milli Görüş İslam Toplumu'nda hukuk müşaviriymiş. Ve bir şikayet mektubu yazıyor Almanya'da. Diyor ki Deniz Feneri'nde İHH, ki bu İHH'yı bilirsiniz, Gazze Fatih diye ortada çıktı. 9 tane yurttaşımız İsrail'e katledildi. Bizim de hiçbir şey yapamadık başbakanın hamaseti dışında. 9 yurttaşımız orada öldürüldü. Ne olursa olsun 9 Türk vatandaşı. Hiçbir şey yapamadık. İşte İHH'nın gemisinde. Ki o gemiyi de söyleyeyim. Gemi de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden alındı. Yani baktığınız işte merkezi planlama dediğimiz bu şekilde oluyor. Ve diyor ki Deniz Feneri, İHH, İGMG, yani bu Milli Görüş şeyi, Alman topluluğu. Yani burada çok ciddi bir suistimal var diye detaylı bir mektup yazıyor. Bu arada Gökhan Gürbüz değil mi? Bir şahıs bu Alexandra Böhme, Alman başkomiser. İfadesini alırken bu herhalde Karaman'ı mı çağırıyordu bu Derya Hanım Zekeriya?
Aha, şimdi Gürbüz diyor ki Karaman'ın ifadesini almak isterdim diyor Alexander Böhm. O da diyor ki siz İstanbul'a gelseniz diyor Sayın Zekeriya Karaman sizi İstanbul'da ağırlamaktan çok büyük memnuniyet duyacaktır diyor.
Ve bunu tabii Alman tabii
Gizlice gelseniz diyor değil mi bir de? Yani siz gizlice bir gelin İstanbul'da Sayı Bay Karaman.
gelin bir Sayın Karaman'la bir görüşün diyor ve kendisi de zaten sizin gelmenizi istiyor diyor ve bundan da çok büyük memnuniyet duyacaktır <laughs> diyor. Tabii Alexander Böhm herhalde meslek hayatında ilk defa böyle bir teklifle karşılaşmıştır. Çok şaşırıyor ve bunu
Türkiye'de kural olan.
Evet.
polis fezlekesine her şeye yazıyor. Gazetecilere de açıklıyor.
Şimdi bu Alexander Böhm Gökhan Karaman'ın Gökhan Gürbüz'ün ifadesini alıyor. Diyor ki aslında Bay Karaman da gelse diyor, onun da ifadesini alsak, bilgilerine başvursak savunmasını yapsa da diyor ki kendisi buraya gelmez ama acaba siz gayri resmi olarak İstanbul'a gelseniz olmaz mı?
Siz gelemez.
Çünkü Bay Karaman sizinle konuşmak istiyor diyor ve adam çok şaşırıp her tarafı yazıyor aslında. Türkiye'de temel kural olan bu şey tabi Almanya'da çok ayıp bir şey olduğu için. Bu arada 25 Nisan 2007 tarihinde Deniz Feneri operasyonu Almanya'da medyada bir anda manşet.
Evet.
Mehmet Gürhan tutuklanıyor. Demin anlattığımız gibi <laughs> ertesi gün bizde olmasın diye de ne yapılıyor? Nursel İdiz'de Sisi Ergenekon'da.
Şimdi o Nurseli İdiz'de Sisi'nin o şey operasyonu davanın karar aşamasında.
Hı.
Yani dava kararı açıklandıktan sonra, evet.
Öyle mi? Ha tutuklama ha 2007 değil, doğru.
Evet, 2008'de 17 Eylül müydü?
Hı.
17, evet, 17 Eylül 2008'de karar açıklanıyor ve Hakim Müller'in ben bu sözlerini vermek istiyorum.
Hı hı. Evet.
Bu Ergenekon operasyonu nedeniyle bu hiç şey yapılmadı.
Hı hı.
İşte sanıkların suçlu olduğu filan mahkeme.
Bu arada bir reklam arası vermek zorundayım. Siz istersen.
Tamam.
O zaman şöyle yapalım. Siz devam edin, ondan sonra reklam arası verelim. Bütünlükte bozulmasın. Özür diliyorum kesim için. Buyurun.
Tamam. Şimdi Hakim Müller kararında diyor ki sanıklar suçludur ve dolandırıcılık suçunu işlemişlerdir diyor. Yani alenen dolandırıcılık yapmışlardır diyor. Bütün ipler Kanal 7'nin elindeydi diyor. Buradaki sanıklar Mehmet Gürhan ve Mehmet Taşkan Türkiye'deki Kanal 7 yönetiminin görevlilerinin diyor talimatlarına göre hareket ettiler. Baş sorumlular Türkiye'deydi diyor. Bu baş sorumlu dediği kişiler de Zekeriya Karaman, işte İsmail, Mustafa Çelik filan, Zahit Akman. Yani bu karar açıklanalı 17 Eylül 2008 oluyor ve adam nokta atışı yaparak suç sanıkları ve şeyleri söylüyor.
Suç duyurusunda bulunuyor.
Suçlarını da söylüyor.
Tabii.
Suç duyurusunda bulunuyor ve biz 2008'den beri
Ya kararın açıklamasında bir feryat var.
Evet.
hala Türkiye'de davanın açılıp açılmayacağını dahi bilemiyoruz. Davanın açılmaması için her şeyi yapıyor.
Evet.
Şimdi diyor ki yine hakim, Deniz Feneri diye bir dernek hukuken kurulmuş olsa dahi diyor, gerçekte yoktu, çölde bir seraptı diyor.
Deniz Feneri, Almanya'daki Deniz Feneri Derneği diyor.
Çölde bir seraptı, ilginç bir şey, güzel bir betimleme.
Evet. Evet. Almanya'daki Deniz Feneri Derneği şirketleri sermaye aktarımı için kurulmuş bir araçtı diyor. Ve en az 16 milyon euro. 16 milyon euro günümüzde ne yapıyor? Herhalde 30 trilyon falan mı yapıyor?
35 trilyon civarında, evet.
Evet, evet. 16 milyon euro amaç dışı kullanıldı diyor. Ve burada dolandırıcıların basit bir eylemi değil, söz konusu değildir diyor. Siyasi ve İslami bir ideoloji söz konusuydu diyor. Yani adam Almanya'dan bizim röntgenimizi çekiyor Hakim Müller.
Evet.
Ve dediğim gibi karar 17 Eylül 2008'de açıklanmasına ve sanıkların, suçluların adının verilmesine rağmen biz hala davanın açılmasını bekliyoruz Türkiye'de. Umarız açılır bir gün.
Evet. Bu arada Mehmet Gürhan tutuklanıyor ama tutuklandığı sırada bir vekaletname olayı söz konusu.
O vekaletname olan isterseniz reklamlardan sonra anlatalım.
Şöyle yapalım, Atilla Bey'in eklemek istediği bir şey varsa.
O konu bizim de zaten Sayın Genel Başkanımızla birlikte ayrıca Deniz Feneri suç duyurusunun dışında sahte vekalet olayı ayrıca suç duyurusuna konu yaptığımız bir husustu.
Evet. Hı hı.
O gelişmeleri siz zannediyorum anlatacaksınız. Ben ondan sonra reklam sonrasında değerlendirmelerimi yapayım.
O zaman kısa bir reklam arasına gidelim değerli izleyiciler. Döndüğümüzde bu Mehmet Gürhan'la alakalı noterden vekaletname verilmesi olayını beraberce değerlendirmeye çalışalım. Reklamlardan sonra görüşmek üzere efendim.